X'in sıfıra yakın bazı pozitif değerleri için fx eşittir x kare bölü bir eksi kosinüs x fonksiyonunun değerleri aşağıdaki tabloda veriliyor. Tabloda bir değerin bir değerin eksik olduğuna dikkat edin. Bir hesap makinesi kullanarak fx'in x eşittir sıfır virgül birdeki değerini hesaplayıp bu değeri en yakın bindeliğe yuvarlayarak tabloya giriniz. Tabloya göre limit x sıfıra sağdan yaklaşırken tek taraflı x kare bölü bir eksi kosinüs x limiti ne olabilir? Önce bakalım onlar ne yapmış. X eşittir bir için fx'i iki virgül yüz yetmiş beş olarak, binde yüz yetmiş beş olarak hesaplamışlar. X sıfıra biraz daha yaklaştığında, tekrar edeyim, sıfıra sıfırdan büyük değerlerle yaklaşıyoruz. Buradaki bu küçük artı üst simgesi bu anlama geliyor. sıfır virgül beş için iki virgül sıfır kırk iki çıkmış. Sonra sıfıra biraz daha yaklaşmışız. sıfır virgül iki için fx iki virgül sıfır sıfır yedi olarak hesaplanmış. Benim tahminim sıfıra daha da yaklaşırsak, daha da yaklaştığımızda fx ikiye biraz daha yakınsayacak. Ama yine de teyit edelim. X kare bölü bir eksi kosinüs x'in x eşittir sıfır virgül bir için değerini hesaplamak istiyorum. Yapacağım ilk şey, önce radyan modunda olduğundan emin olayım. Yoksa saçma bir sonuç elde edebilirim. Evet, radyan modundayım. Hesaplayalım, yazıyorum sıfır virgül bir, bunun karesi bölü bir eksi kosinüs sıfır bir. Sonuç ne oldu? iki virgül sıfır sıfır on altı. Bakalım, en yakın bindeliğe yuvarlamamız istenmiş. O halde sıfır, düzeltiyorum, iki virgül sıfır sıfır iki olarak alacağız. Yazalım. iki virgül sıfır sıfır iki. Yani limit ikiye yakınsıyor gibi görünüyor. iki virgül sıfır sıfır beşe yakınsamıyor çünkü iki virgül sıfır sıfır beşe atlayıp iki virgül sıfır sıfır yediden iki virgül sıfır sıfır ikiye geçtik. Cevabımızı kontrol edelim. Evet, doğru yaptık. Böyle şeyleri görsel olarak ifade edebilmek, görsel olarak anlatabilmek bence çok eğlenceli ve grafik çizebilen bir hesap makinesi bu konuda çok işe yarıyor. Çünkü adı üstünde grafik çizebiliyor. O halde bunu da grafiğini çizsin bakalım. Grafik moduna alıyorum, fonksiyonumu tamamlayayım, bakalım. X kare bölü bir eksi kosinüs x. Grafik aralığı doğru mu ona da bir bakayım. Sadece bizi ilgilendiren kısmın grafiğini çizsin istiyorum. Aralık, x'i sağ taraftan yak, düzeltiyorum, sıfıra sağ taraftan yaklaşmak istiyorum, değil mi? Dolayısıyla buradaki değerler sıfıra yakın olduğu sürece sorun yok. Ama yok, aralığı biraz daraltayım.
Mesela minimum x değerini eksi bir yapayım. Eksi bir. Maksimum x değerinde, buradaki maksimum x değeri bir ama sağ tarafta biraz boşluk kalsın, bir buçuk yapıyorum. X ölçeği bir. Y minimum, bakayım bizim y'miz ikiye yakınsıyor, o halde y maksimum çok daha küçük olabilir. Mesela y maksimumu üç yapalım. Evet, artık çizelim grafiğimizi, bakalım ne yapıyor. Galiba görünüşe bakılırsa, bakın buraya görüyorsunuz. Görünüşe bakılırsa sıfıra sağdan da yaklaşsak, soldan da yaklaşsak fonksiyonun değeri ikiye yakınsıyor. Ama bu problemde bizi tek ilgilendiren sıfıra sağdan yaklaşırken taradığımız x değerleri. Yani biz sadece buradaki tek taraflı limitle ilgileniyoruz. Ama limit sol taraftan da ikiye yakınsıyor.